Çok kısa konuşacağım seninle.
Buyurun.
Özür dilerim. Annene bağırdığım için, oğluyla ilgili kırıcı şeyler söylediğim için senden de ondan da özür dilerim. Ama yengelerinden dilemem. Onlar Gülben'i üzdü.
Onlar da iyi insanlar aslında.
Değiller. İyi olan ne onlar, ne sen ne de benim. İyi olan Gülben. Mutlu olması gereken de o. Ben sizin evlenmenize karşı değilim. İsterseniz, yani utanıp düğününüze çağırmasanız da sorun değil. Ama kardeşimin en mutlu günü olacak o gün. Hakkını vermen gerek. Çünkü sen o havalı kızların arkasından koşarken, o uzun boylu kızların, benim kardeşim tavana bakıp hayal kuruyordu. Abla bir tek o gün ruj sürmeme izin verir misin? Çok yüksek topuklu ayakkabılar giyeceğim. Saçlarıma simler süreceğim diyordu. Ben de ona bakıp ah benim aptal kardeşim. O sana bakar mı ya diyordum. Hem de öyle içimden falan değil ha. Bayağı yüzüne söylüyordum bunu. Sen baktın ama ona. Hem de çok güzel baktın. O kadar güzel baktın ki bana da ağzımın payını verdin. Şimdi kalkıp da kaçak göçek evlenmedi diye ona kızarsan, işte o zaman senin en büyük düşmanın olurum. Bu konuşma aramızda kalacak.
Gel, geç kaldık, hadi gel. Çok güzel olmuşsun.
Ha. Ya.
Şey, e, Esat, e, sen git. Benim bir işim var da onu halledip gelebilirim anca.
Sonra halletsen olmuyor mu?
Yok, olmuyor maalesef.
İyi. Tamam.
Sağ ol.
Çok geç kalma ama. Bekletme beni.
Tamam.
Çok güzelsin.
Ya. Hep zaten öyleyim ya.
Bana değil, kitaplara bakacaksın. Ne oldu? Ne gülüyorsun?
Bir gün buraya üçümüz birlikte geleceğiz.
Üçümüz mü? Üçüncü kim?
Kızımız.
Kalk abla gidiyoruz.
Ne yapıyorsun sen be?
Naci'nin en mutlu gününde yanında olacaksın. Gurur duyacaksın onunla. Eğer bunu yapmıyorsan seviyorum demeyeceksin bundan sonra.
Sana ne ya? Sana ne, ne karışıyorsun?
Sen karışıyorsun abla. Aşağıda gittin ona, eğer Gül beni mutsuz edersen düşman olurum dedin.
Öyle bir şey demedim ben. Sen yanlış duymuşsun.
Şimdi aynı şeyi ben sana diyorum. Eğer ablamı mutsuz edersen düşmanın olurum senin. Anlıyor musun? Dünyayı dar ederim sana.
Gülben yapamam ben. Anlamıyor musun?
Abla, orada sadece seni seven insanlar olacak. Güvende olacaksın. Kimse arkamızdan konuşmayacak. Hem senin şu hayatta en huzur bulduğun, en mutlu olduğun yere gideceğiz.
Nereye?
Kitapçı. Hem de Naci'nin abla. O oradayken sana hiçbir şey olmaz. İzin vermez, merak etme.
Gülben, ben ona değil kendime güvenmiyorum. Hele sana yaşattığımdan sonra.
Benim de, benim de sana yaşattıklarım var abla. Üstelik senin bundan haberin bile yok.
Ne yaşattın sen bana? Ne yaşatmışsın ki sen bana?
Ben o gün günlüğünü okumasaydım, gidip anneme yetiştirmeseydim, annem sizin peşinize düşmeyecekti. O zaman Naci de o kazayı geçirmeyecekti.
Yalan söylüyorsun, yapmadın.
Yaptım. Yaptım abla. Neden biliyor musun? Sensiz kalmaktan korktum. Bensiz mutlu olmandan korktum. Tıpkı senin yaptığın gibi. Evlenme istedim abla. Her şeyi ben başlattım yani. Şimdi kendimi affetmem için yardımın lazım.
Bana yardım eder misin abla?
Dışarı çık, elinden bir kaza çıkmasın. Çık dışarı.
Çıkmayacağım. Vur, döv, bağır, çağır. Çıkmayacağım abla.
O kaza her türlü olacaktı, tamam mı?
Hayır, annem gelmeseydi olmayacaktı.
Ben ittim Naci'yi. Benim yüzümden. Ne sen ne de annem suçlu, tamam mı? Benim yüzümden oldu, ben yaptım. Çünkü uğursuzum ben. Anladın mı beni? Benim uğursuzluğum bu. O yüzden şimdi bugün oraya gidip Naciye'ye de uğursuzluğumu bulaştırmayacağım. Anladın mı? Bir daha bana öyle bakmasını sağlamayacağım. Bu şekilde bakmayacak bana artık. Yapmayacağım bunu. Kendimi rezil etmeyeceğim artık Gülben. Evde kalacağım. Oraya da gitmeyeceğim. Annemle birlikte burada kalacağım. Onu da götürmeyeceğim. Birlikte kalacağız biz. Gülben? Gülben ne yapıyorsun?
Sana kıyafet seçeceğim. Anneme ait olmayan. O bize gelmeyecek bugün. Dolaba kilitleyeceğiz onu. Bize yaptığı gibi aynı.
Çıkar beni buradan. Söz veriyorum okula gitmeyeceğim.
Yalan söylüyorsun. Senin iyiliğin için yapıyorum. Gidip oralarda kendini rezil etme diye. Altına işeme diye.
Anne ne yapıyorsun?
Abla?
Gülben'i dolaba mı kilitledin?
Abla ne olur çıkart beni buradan. Burası çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Nefes alamıyorum.
Sus kız sen. Karışma sen. Dün okulda altına işemiş. Öğretmeni aradı. Doktora götürecekmişim kızı. Bizi düşürdüğü duruma bak.
Gülben okuluna gidecek.
Bana bak, hıncımı senden çıkarmayayım, defol git şuradan.
Gülben okuluna gidecek.
Dokunma bana! Dokunma dedim.
Gülben okuluna gidecek.
Safiye dokunma dedim. Safiye dokunma bana! Dokunma. Safiye dokunma bana. Dokunma dedim sana, yaklaşma! Safiye, Safiye bak yapma. Gelme dedim sana, yaklaşma. Safiye, pişman olacaksın. Safiye, Safiye dokunma. Safiye gelme üstüme. Safiye ne yapıyorsun?
Gülben okuluna gidecek.
Safiye. Safiye. Safiye aç. Bak pişman olacaksın. Bugün unutmayacağım. Asla unutmayacağım. Pişman edeceğim seni. Duydun mu beni?
Gülben, geldim ablacığım.
Abla,
Hadi korkma, çıkabilirsin artık. Okula gidiyoruz.
ya yine yaparsam? Ya rezil olursam?
Olmayacaksın. Söz veriyorum. Hadi.
Rezil olmayacaksın abla. Söz veriyorum. Hadi.
Tokanı ver bakalım Gülben.
Gülben, sen takar mısın?